Espresso buz kapsüllerimiz artık yaza hazırlık. Evet, bu gecemizin menüsünde köfte, patates ve <laughs> acılı turşular ve lavaş var.
Soğan halkası,
Salatamız. Bu da aynen soslar.
soslar.
Bu çok iyi. Bir mayonez trüflü. Bu şekilde. Afiyet olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir süredir video çekemiyoruz. Neden? Çünkü ders çalışmakla meşgulüz. Ve sadece gördüğünüz en baştaki yemekleri yapıyoruz ve ders çalışıyoruz. Yani bundan ibaret bir hayatımız var. Ve ayın 14'ünde 3 gün sonra falan nöbetlerimiz başlıyor. 6 gün aşırı nöbetimiz var. O yüzden yani o dönemde ne kadar ders çalışırız bilemiyoruz sonuçta nöbetlerde olabildiği kadar ama mecburuz yani her boşlukta bir şeyler okumaya.
Mecbur.
Ama stresliyiz. Şöyle hocamızla bir anamnez aldık. Yani kendisi hasta taklidi yapıyor. Biz sorular soruyoruz tabii ki Almanca. Onun üzerinden de Arztbrief yani Almanca anamnezi yazıyoruz. Onların kurallarına göre, onların istediklerine göre, sınav formatına göre. Bu tarz bir sınav. Sonrasında da doktor doktor konuşması var. Arzt Arzt Gespräch. Ve gerçekten hiç kolay değil.
Evet.
Maalesef. Günaydın herkese. Saatlerimiz şu an 10. Biz kahvemizi yapıp derse başlıyoruz. Bu ilk roundumuz. Bakalım gün içerisinde nasıl devam edeceğiz. Evet, şu an saatlerimiz akşam 5 oldu. Biz de bayağı yoğun ders çalışmaya devam ediyoruz. Gerçekten sabahtan beri bayağı bir şey ilerledik. Ama daha hedefimiz var. Gerçi hedefimize çok fazla kalmadı yani. 15 sayfa falan civarı kaldı. 20 sayfa civarı. Onu da hani 1-2 saatte falan hallederiz gibi düşünüyorum. Bakalım ondan sonrasında ilerlemeye devam edeceğiz. Gerçekten çok sıkıntılı Almanlar çünkü her şeyin özel ismiyle falan kullanıyorlar yani. Değişik değişik böyle hani onu bulanın ismi falan gibi böyle bizden daha farklı bir terminolojileri var. Bir de kelimelerin Almancası, Latincesi, Türkçesi falan derken Gerçekten iş karışıyor. Size daha fazla muhabbete sıkmayayım. İşin açıkçası böyle bir kendimize günlük hedef koyup o şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bu şekilde böyle aklımızda birkaç tane kitap var. Belirlediğimiz güzel olan onları bitirmeyi planlıyoruz. Bu süreçte çok video çekemeyebiliriz. Gördüğünüz gibi full ders çalışıyoruz ve şu an nöbetlerimiz de başlayacak. Yani işler daha da zorlaşıyor. Evet, saat şu an 9 oldu ve İlter yemeğimizi yapacak.
Evet.
Pizza yapacak bize. <laughs> Ders çalışmayı yeni bitirdik. Son böyle 2 sayfamız falan kaldı ama artık kafamız almamaya başladı.
Yorucu oldu artık ya, sıktı yani.
Evet, şu an saat 1 oldu. Bizim de böyle birkaç sayfa çalışacağımız yer kalmıştı. Onları halletmeye çalışıyoruz. Bir yandan da bu robot süpürge elektrikler kesildi. İşte internet şifresi falan böyle bir saçmaladı nedense kendi kendine. Onu halletmeye çalışacağız. Uyumadan önce bir haritasını yenileyeceğiz. Sıfırladık çünkü sıkıntı çıkarttığı için. O şekilde ders çalışmaya devam ediyoruz. Normalde hiç böyle koltukta çalışmayı sevmem ancak böyle masanın üstüne falan sandalye çevirdiğimiz için tekrardan orayı bozmayı hiç istemedik yani. Her şey de havada. Öyle. Evet, nöbet için hazırlıklarımızı yaptık. Şöyle açamıyorum da ama bir barbunya yemeği yaptım ve klasik yulaf kahve. Daha böyle hafif sıcak koydum. Mümkün olduğunca nöbete böyle soğuk da yenilebilecek şeyleri yapmaya çalışıyorum ki rahat rahat yiyelim diye. Evet, tekrardan masanın başından herkese merhabalar. Kahvelerimizi yaptık. Gördünüz zaten. Umarım canınız çekmemiştir. Bu videoyu mümkün olduğunca böyle geç saatte atmaya çalışacağım. Ders çalışmaya devam ediyoruz. Biraz stresliyiz, gerginiz. Daha önceki yani videonun başında da söylediğim gibi çok fazla çekemiyorum. Çünkü şu an 3. gün aşırı nöbetimizden çıktık. Ve gerçekten yoğun, yorucu geçiyor. Zaten hani genel nöbet ortamının stresi, yorgunluğuyla beraber bir yandan da ders çalışma stresi eklendiğinde daha da insan yoruluyor. Ama iyi haberimiz var. Vizemiz geldi ve bir yıllık vermişler vizemizi. Buna çok mutlu olduk. <laughs> Çünkü biz ne bileyim hani daha 3 aylık falan da olabilir gibi düşünüyorduk. Öyle bir korkumuz vardı. En azından bir yıllık olmasına sevindik.
Senin ismi neydi? Böyle falleri falan bulduğumuz.
Ya bu şöyle, bu çok geniş bir internet kütüphanesi. Korsan kitapçılığın şeyi, nirvanası olan bir yer. Scribd diye.
Bir şeyden, bilgisayardan göstersen o masaj.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu site şu.
Site şu, yani buradan bulabilirsiniz kaynak. <laughs> Aklınızda olsun.
Bu Scribd, bu paralı üyelik gerektiren bir site ama ilk bir ay bedavası var. Bir mail adresi, bir tane de tercihen sanal kart numarası ile veriyorsun.
Evet.
O şekilde bir aylık deneme free trial açılıyor. Daha sonrasında istediğin zaman o bir ayda olmadan iptal edebiliyorsun. Hiçbir şey çekmiyorlar. Bu benim burada açtığım 3. free trial falan herhalde. Ama yani şöyle söyleyeyim.
Bayağı bir örnek var.
Aklına gelebilecek her şey bu. Sadece Fsp değil. Yani aklına rastgele herhangi bir şey arat var yani. Bu sitede bütün kitaplar var, öyle söyleyeyim yani. Ya internette bulunabilecek bütün PDF'ler bu sitede var, o kadar diyeyim.
Belki Telc sınavına falan yönelik de bayağı vardır.
Onlar da var. Almanca kitapları var, İngilizce kitaplar, her şey var yani. Ne bileyim.
Evet, aklınızda.
Şu an düşünebileceğiniz her şey, rastgele bir şey denesek çıkar yani, öyle söyleyeyim yani. Yani atıyorum mesela, hani sadece örnek olsun diye söylüyorum. Bunlar daha önceki aramalarımızmış bizim. Yani atıyorum Spider-Man falan yazsak o da çıkacak yani, öyle diyeyim.
Çizgi romanlar bile var.
Yani şu anda bakıyor bak, bir sürü çizgi romanından tut audiobook'una, belge olarak ayrı atmışlar falan, yani her şey var yani.
Çok iyi. Evet, bu da aklınızda bulunsun. Sınava hazırlanacaklar. Mesela Telc B2 yazsak
Çıkar. Ne yapalım, ülkemizde birçok kaynağa erişim çok sınırlı ve çok pahalı.
çok pahalı.
Mesela doküment olarak 1574 tane sonuç çıkarmış.
Bayağı var.
Tabii bunların bir kısmı alakalı. Kitap olarak böyle bir şeyler çıkarmış. Genel itibariyle bunlar korsan kitap olunca dokümentler kısmında daha çok çıkıyor. Orada da mesela ya bir sürü işte Übung testleri var. Bu bizim çalışırken kullandığımız şu Mitterfolg kitabı var.
Evet, güzeldi gerçekten.
Ne bileyim, bizim daha önce görmediğimiz yeni şeyler de gelmiş yani. <laughs> Şimdi girsek
Evet. Şu direkt su Telc B2.
mesela bak direkt Cars şu şeymiş yani, Kurs ve Arbeitsbuch diye bir şeymiş bu.
O da yeni bir kitap herhalde.
Aynen, bu yeni bir kitap mesela. Biz hiç böyle bir şeyden çalışmadık.
Ve güncel kitaplar var yani hep.
Tabii tabii.
O yönden de iyi, aklınızda bulunsun sınava çalışanlar, <laughs> çalışacak olanlar. Bu arada bu Starbucks'tan aldığımız videoda, zaten bu videoda göstermiştim. 22-23 Nisan'a özel içeceklerin özel böyle bir kutuları vardı. Bu Bardaklar diyeyim artık, termoslar, kupalar. Kendi içinde pipeti de var. Böyle bayağı kalın bir pipet. Yani yıkanabilir hepsi. Tekrar tekrar kullanılabilir. Normalde Starbucks'ta tam bunun aynısı olan ürün. Sadece hani deseni falan değişik yani. Bu böyle. Bu da güzel. 90 liraydı. Biz hani içecekle falan beraber 70 liraya almış olduk bunları ama çok güzel yani. Evde de ben böyle bir şey istiyordum açıkçası. Çünkü bol bol soğuk kahve artık tükettiğimiz için sürekli soğuk kahve yapıp kavanozlara koyup bunlardan artık içeriz. Ve şimdi biz ders çalışmaya devam ediyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Alice Müzikali'ne gidiyoruz. Bayağıdır istediğimiz bir etkinlikte çok önceden bilet aldık. Ona rağmen çok çok zor bir şekilde bilet bulmuştuk. Şimdi o yüzden heyecanlıyız o izleyeceğimiz için. Ben çok merak ediyordum çünkü bileti alırken hep böyle aklımıza şey vardı. Acaba o zamanlarda İstanbul'da olur muyuz falan diye ama buradayız yani. <laughs> Nasıl sevinsem üzülsem bilemiyorum. Hatta ben böyle biletler ilk çıktığında falan da görmüştüm ama işte hiç söylememiştim yani zaten olmayız herhalde İstanbul'da falan diye. Yani buradayız gördüğünüz gibi. İşte neyse şimdi gösteriye doğru yola çıktık. Saat şu an erken çünkü ben Sephora'dan cilt bakımı randevusu aldım. O yüzden böyle makyajsız şekilde gidiyorum. Birkaç bir malzeme yanıma aldım. Orada hemen bir rimel sürüp bir göz altımı falan kapatırım diye düşündüm. Öyle. Bakalım yoldayız.
Losing time, I'm fading fast.
Evet, biz şimdi nöbete doğru yola çıktık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.